Ağaçları kopartmışlar çiçeklerinden, kuşlarımız var kopartılmış kanatlarından. Askıda kalmış çiçekler, kanatlar kuşsuz. İşte tam şu anda tabiat afallarken, lohusa kadınlar yargılanırken suçlarından, babalar infaz edilirken bencilliklerinden, yazarlar yaşamaktan sürgün edilirken, kalemlerden müşteki olacak dizeler. Can verilmişler, can verenlerden müşteki olacak. Cennetten çalıntı bir günah, kucağında Adem'in mirası. Ört kapıyı gardiyan, ben elma sevmem, tütün getir. Yanında bir bardak çay benden hallice buruk. Ben nefesler yudumlarken boş bardaktan, gezginler voltada, kozmonotlar avluda. Her zincirde matematik, her tuğlada bir ahenk. Ne esrarengiz bir zindan diyorlar hayranlıkla. Sanatkarlar var boş prangalardan bir dürbün, kendilerini izliyorlar uzaklardan. Bir ressam resim çiziyor, kağıdı geniş bizim koğuştan. Hem de ne geniş, bir görsen neler sığdırıyor o kağıda. Rahlesinde bir derviş titriyor, duvarlar ondan bir haber, o duvarlardan. Bir hasetleri basıyor içimi, haksızlık bu. Biz koğuştayız, ressam kağıtta. Dervişe bakıyorum, bedenini unutmuş koğuşta. Şaire bakıyorum firari, kaçmış bir şekil ama aklı hala zindanda. Neyse diyorum, dert ortağıyız. Mızrabı alıyorum elime, vuruyorum parmaklıklarına manzaramın. Benim kadar keyifli şimdi vardiyan. Ne de olsa bu nezarette esaretimiz müşterek. Ne de olsa hepimizi ölüme terk etti gardiyan. Şaire bakıyorum, bir elinde mızrap, ötekinde parmaklıklar. Aklını bulamamış herhal. Müzisyen de eşlikçisi, yanı başında sızlayan bir keman. Neyse diyorum, deliliğimiz müşterek. Ne de olsa hepimizi ölüme terk etti gardiyan. Görüyorsun işte, mazeretimiz var. Aklımız yoksa da yitirmeye hakkımız var. Kalkın efendiler, izdivaç yakın. Madem öyle oynamaktır deliliğe yaraşan. Milyarlarca soluk, herkeste bir düğün telaşı. Doğmak, ölüme sözlenmekmiş anlaşılan. Zira hepimizi ölüme terk etti gardiyan.